Galatasaray'daki Barış Alper krizi hakkında yeni gelişme yaşandı. Suudi Arabistan ekibi NEOM'dan transfer teklifi alan ve antrenmanlara çıkmayan milli oyuncu uzun süredir süren sessizliğini bozdu ve sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Galatasaray'ın genç yıldızı Barış Alper Yılmaz, bir süredir antrenmanlara çıkmaması ve transfer dedikodularıyla ilgili sessizliğini bozdu. Sosyal medya hesabından uzun bir açıklama yayınlayan Yılmaz, başta sarı kırmızılı camia olmak üzere, futbolseverlere seslendi. Açıklamasında, son günlerde şahsıyla ilgili gündeme gelen yanlış iddialara ve kasıtlı yorumlara değinen Yılmaz, bu tür haberlere anında tepki verip tatminsizlikle konuyla ilgili açıklama yapmayı gereksiz bulduğunu ifade etti. Ancak, susmanın bile camiaya zarar verebileceğini düşündüğü için artık konuşması gerektiğini belirtti. SESSİZLİ yumuşak GİMİN sebebi, transfer teklifi. Yılmaz, öncelikle bir süredir sosyal medyada şahsımla ilgili çok fazla asılsız iddia yer almaktadır. Galatasaray'dan, sadece kişisel menfaatlerim ve dürüstlükten ayrılarak istediğim veya antrenmanı aksatarak uzatarak izlediğim iddiaları, beni tanıyan herkese tahmin edeceğiz üzere gerçek dışıdır. Taraftarlarımız ile aramı açmak için atılan bu iftiraları şiddetle kınıyorum. Benim sarı kırmızılı formamız için elimden geleni her zaman yaptığımı en iyi taraftarlarımız bilir diyerek iddiaları yalanladı. Futbolcunun antrenmanlara çıkmamasının sebebinin ise NEOM'den gelen teklif sonrası yaşanan anlaşmazlık olduğu ortaya çıktı. Rekor teklifleri reddeden yönetime teşekkürler. Yıldız futbolcu, transferin gerçekleşmemesi ve kulüpte kalmasıyla ilgili olarak şunları söyledi: "Son günlerde şahsımla ilgili gündeme gelen, benim rekor düzeyde teklifler alıp bunu Galatasaray için değil de kendi menfaatlerim doğrultusunda terk ettiğimi yazanlar var. Bu benim için öncelik değil, benim için her zaman öncelik Galatasaray olmuştur. Bu konuda net ve açık bir şekilde duruşumu sergilemek istiyorum. Kulübümle birlikte, beni rekor tekliflerden koruyan yönetimime ve teknik direktörümüz Okan Buruk hocama teşekkür ediyorum. Onların da bana olan güvenini boşa çıkarmayacağım, yeni sezonda hedefler büyük. Şampiyonlar Ligi ve ligdeki hedeflerimiz doğrultusunda, siz değerli Galatasaraylıların desteğine her zaman olduğundan daha fazla ihtiyacımız var" diyen Yılmaz, "Elimden gelenin en iyisini yapmaya, omuz omuza büyük başarılara imza atacağımıza ve sonunda yeniden hep birlikte coşkuyla kutlamalar yapacağımız bir sezon dileğiyle" sözleriyle açıklamasını sonlandırdı. Barış Alper Yılmaz'ın paylaşımı.